İyi günler örgü severler. Yeni bir çalışma ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün bir yetişkin hırkası çalışacağız. Karma teknikle yapılmış bir hırka bu. Yani şiş örgüsü ve tığ örgüsünün birleşimiyle oluşmuş bir hırka. Bunun için öncelikle hangi beden çalışacaksak o parçanın lastik kısmını haroşa şeklinde örüyoruz. Kol için hazırladığım bir çalışma. on iki sıra e, lastik ördüm. Yani haroşa örgüsünden lastik yapıyorum. on iki sıra haroşa ördüm ve ilmeklerimi kapattım. Şimdi bunun üzerine tığdan oluşan desenimi yerleştireceğim. otuz sekiz kırk beden bir hırka çalışması bu. Kol için altmış dört tane ilmek attım ve gördüğünüz şekilde on iki sıradan oluşan haroşa lastik örgümü tamamladım. üç buçuk numara şiş kullanıyorum ve tüyü olmayan tüysüz yüzeyli pamuklu bir iplik kullanıyorum. İstediğiniz ipliği tercih edebilirsiniz tabii burada. Üzerine ritim deseni koyacağım ben ama siz istediğiniz deseni de uygulayabilirsiniz. üç zincirle sıramı başlatıyorum. Her ilmeğin kapandığı yuvayı batılacak bir nokta olarak belirliyorum burada. Üzerine iki kez sarıyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. Her ilmeğin kapanma noktasına. on beş tane zincir çekiyorum. İki kez sarıyorum. Bir yuva atlayarak bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu desen çalışmasını daha önce yapmıştım ben, video olarak da çekmiştim ritim yelek olarak. Burada lastiğin üzerine nasıl monte ettiğimi gösteriyorum size.
Tekrar on beş zincir ve üç trabzanla bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Desen çalışmasında ritim yelekten bakabilirsiniz. Sadece burada yuvaları nasıl kullanacağınızı gösteriyorum. Zincir çektiğim noktada bir tane yuva atlıyorum. Ve daha sonra bir sonraki yuvaya, yuvaya batarak örgüme devam ediyorum. Desenimiz bu şekilde. Şu an kol çalışmasını yapıyoruz. İstediğiniz genişlikte bir kol olarak siz başlayabilirsiniz. Ben normal bir kol çalışması yapıyorum burada. Bildiğiniz gibi kollarda yukarı doğru şişle de örgü yaparken arttırma noktaları belirliyoruz ve arttırma yapıyoruz yukarı doğru genişleme sağlamak için. Aynı şeyi bu desende nasıl uygulayacağımızı göstereceğim size. Her desende, ilk desenden sonra tabii ilk desende bunu yapmıyoruz. İlk desende son boşluklara bir kez trabzan çalışması yapıyordum. İkinci desenden itibaren üç tane trabzan çalışması yapıyoruz boşluklara her iki kenarda. Ve bu şekilde artış sağlıyoruz. Bakın her desende üç kez batıyorum. Ve bu şekilde yukarı doğru bir genişleme sağlıyorum. Bundan sonra kol kesmemize başlayacağız. Eksiltme yaparak ve her sırada eksilterek kol oyuntumuzu gerçekleştireceğiz. Ama isterseniz düşük omuz bir hırkada kol oyuntusu çalışmayacaksanız bu şekilde bir kolda kullanabilirsiniz. Bu uygundur. Ön çalışmamızda yine aynı şekilde on iki sıra haroşa örgü lastik yerine ördükten sonra desenimizi kuruyoruz. Fakat ön çalışmasında ön pervazımız da olduğu için lastikte ilmekleri kestikten sonra istediğimiz genişlikte, e, ilmeği bırakarak pervaz örgüye devam ediyoruz. Yani bir iskelet, aslında şöyle bir iskelet devam etmiş oluyoruz. Ben bunu örgüyle birlikte yaptım ya da tek seferde bitirebilirsiniz. Daha sonra tığ örgümüzü örerken birleştirerek devam ediyorum örgüme. Sonradan bir ekleme veya dikme şeklinde çalışmıyorum. Tığ örgümü devam ederken ön pervaza ekleme yapıyorum. otuz sekiz kırk beden bir, e, hırka çalışması olduğunu söylemiştim, e, videoma başlarken. Bunun için öne seksen dört ilmekle başladım ön çalışmama.
seksen dört ilmekle de istediğiniz uzunlukta devam edebilirsiniz. Ben bunu kol oyuntulu bir çalışma yapıyorum. Biraz önce de söylediğim gibi isterseniz düşük omuzla çalışabilirsiniz. Düşük omuz çalışabilmeniz için aynı şekilde dümdüz devam edip yaka oyuntusunu yaptıktan sonra önünüzü bitireceksiniz. Ama oyuntu olduğu için kol oyuntusunda trabzanlı noktalarda eksiltme en uygun olduğu için trabzana denk gelen desende bir eksiltme yaptım. on bir tane trabzan eksilttim. Arkayı düz çalışacağım. Bu nedenle fazla eksiltme yaptım. Yani şöyle bir arkaya dönüşümüz olacak. Arkada kol oyuntusu çalışmayacağım. Ve bir sıra daha tığ işi çalıştıktan sonra son kutucukta artırma noktası kolda çalışmıştım ya, orada artırma yapmadım ve burada da bir eksiltme yapmış oldum. Ondan sonra ön pervazımla ön pervazı devam ederken tığ örgümün üzerinden her trabzandan birer tane olmak üzere ilmek çıkarttım şişime ve şiş örgüsü olarak devam ediyorum. Bunu yaparken de kol oyuntumda ördüğüm sıra boyunca her sırada birer tane eksiltme yaptım kol oyuntusu için. yedi tane sıra çalıştım bu şekilde haroşo. Ve şimdi yaka kesmesini yapacağım. Bunun için ilmeklerimi kapatmam lazım. on sekiz tane ilmeğimi kapattım yaka oyuntum için. Bu yuvarlak bir yaka olacak. Ve artık bundan sonra kol oyuntuma devam etmiyorum. Yani eksiltmelere devam etmiyorum. Düz örgü olarak devam edeceğim. Fakat yakada her sırada iki tane bir araya alarak her sırada bir, bir eksiltme yaparak yakadaki yuvarlaklığı sağlamam gerekiyor. Bu eksiltmeyi beş kez devam edeceğim. Ve ondan sonra eksiltmelerden sonra roba kısmımıza düz olarak devam edeceğiz ve önümüzü bitireceğiz. Evet, dört tane artır eksiltme yaptım yaka oyuntusu için. Şimdi beşinci ve son eksiltmeyi yapacağım. Nasıl düzgün eksiltme yapacağınızı göstereceğim burada size. Bu küçük bir detaydır. Her sırada bir eksiltme yap derken ilk ilmekten bunu yapmıyoruz. Kenar düzgünlüğü açısından Bakınız. Burada farklı bir teknik uyguladım. Onu paylaşacağım şimdi size.
İlk ilmeğimizi örmeden şişe alıyoruz. Bunu kenar düzgünlüğü için zaten bütün örgülerimizde yapıyoruz ki şöyle bir görüntü elde edelim. Boş şişe aldım. Sonraki bir ilmeği ters örgü olarak örüyorum. Yani iki tane ilmeğim şişte ve eksiltme işlemimi bundan sonra yapıyorum. İki ilmeği bir araya alarak ters biçimde eksiltiyorum. Beşinci ve son eksiltmemi yaptım bu şekilde ve düzgün bir eksiltme oldu gördüğünüz gibi. Ve bundan sonra artık roba örgüme düz bir biçimde devam ediyorum. Kolunuza ölçerek istediğiniz uzunluğa gelip gelmediğini tespit edebilirsiniz. Haroşa örgü ile önümü tamamlayıp bitiriyorum.
Omuzumuza eksiltmeden düz devam ederek istediğimiz oyuntuyu elde ettik şu anda. Artık kol oyuntumuzda, yaka oyuntumuzda istediğimiz uzunluğu aldı. Fakat şu anda omzumuz düz görünüyor gördüğünüz gibi. Böyle bir omuz kullanamayız yelekte ve hırkada. Çünkü omuz başında sivrilik yapar. Şöyle bir eğimi olması lazım omuzun. Şimdi bu eğimi nasıl gerçekleştireceğiz onu size paylaşacağım.
Yaka kısmından kola doğru gelirken dört tane ilmeği örmüyorum. Sıra sonunda geri dönüp örgüme devam ediyorum. İkinci sırada yine dört ilmek örmeden bırakıyorum şişimde. Bir önceki sırada dört ilmek bırakmıştım. Bir dört daha bırakıyorum ve tekrar geri dönerek örgüme devam ediyorum. Bu şekilde her sırada dört ilmek fazladan şişte bırakarak bir omuz eğimi sağlıyoruz. Ve en son sırada bütün ilmeklerimizi kapatarak ön örgümüzü bitirmiş bulunuyoruz.